E, tanımladıkları, yani daha çok çip takılmış biyonik insanlar gibi gibi varlıklar karşımıza çıkacak diyor. Şimdi burada bizler ne yapacağız? Yani siz kendi ilminizden baktığınız zaman bunları nasıl görüyorsunuz?
Estağfurullah. Ya şimdi e, geçen programda da Hasan, hatırlarsan böyle bir şey geçmişti. Biz burada bunlar e, hizmet için kullanılacak veyahut da dünya nüfusu azaldığı zaman işte sen ağa ben ağa inekleri kimse olmasın diye işi kime yaptıracağız?
Nüfus da düştü.
E, nüfus da düştü, işi kime yaptıracağız diye. E, emperyalizm e, bu gibi e, işe kullanma, e, dediklerini yapan, programını kendilerinin yaptığı, program dışına çıkmayacak. E, insanda ne olursa olsun şaşma oluyor, sapma oluyor. İşte efendim laf dinlememe oluyor, satılma oluyor, hıyanet oluyor. E, bunları mülazasıyla bu işlere girmiş olabilirler, e, girmiştirler. Ama bu işin e, yani mesela şu lafa katılmıyorum. Yani son insan neslini e, ya da önümüzde son çıkıyor artık bu son yaşadığımız toplumdaki insanlar son nesiliz falan.
Evet.
Şimdi böyle bir şey yok. Niye böyle bir şey yok? Çünkü kıyamet insanların üstüne kopacak, robotların üstüne kopmayacak. Şimdi bu Kur'an'a göre, hadislere göre, La tekum hatta yukal fil arz Allah Allah, Sahih Müslim hadisi vesaire. Allah dendikçe kıyamet kopmayacak. Yani son Allah diyen yastığa başını koymasını Allah bekleyecek. Ama bunu da şöyle anlamayalım. Yani Müslümanlar böyle tek tek ölecek, aynı şimdiki gibi. Ondan sonra artık hiç dinden imandan haberi olan Allah diyen kalmayacak gibi de değil. Vakti geldiği zaman ki bu İsa Aleyhisselam'dan sonra İslam bütün dünyaya hakim olduktan sonra dünyada bir Yahudi kalmayacak bakın. Bir Hristiyan kalmayacak. Kur'an'da ne diyor? لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. Allah İslam'ı bütün dinlere galip edecek diyor. Bu ayetin tefsirinde, Nesefi'de bütün tefsirler ve sahih hadisler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmeden bu çok ilerledi. Dört halife zamanında işte Osmanlı, Selçuklu dünyaya hemen hemen ekseriyeti İslam'ın hükmüne girdi. Fakat bunlar tamamlanmadı diyor. Bu dinin bütün dinlere galebesi ayet varsa bunun hükmü ne zaman tezahür edecek diyor. İsa Aleyhisselam indiği zaman ve ehlikü fî zemanihil e, mileli küllüha diyor. E, sahih hadiste, Buhari Müslim'de. Onun döneminde bütün milletler, millet manası milletin dindir. E, yani Arapçada. Milleti İbrahim'deniz mesela. İbrahim'in dinindeniz demek. Yoksa milleti İbrahim değil, İbrahim Aleyhisselam ırkından değiliz. Mil, gerçi onun e, cariyesi Kantora'dan geliyor. Türkler Benu Kantora'dır yani. Kantora'nın oğullarıdır Türkler.
Tabii tabii.
Tabii. Onu da söyleyelim. Biz de İbrahim Aleyhisselam'dan geliyoruz. O da ayrı bir dava da.
Şimdi e, burada e, dolayısıyla İsa Aleyhisselam bu dünyada e, Hazreti Mehdi'den sonraki dönem için sahih hadislerde e, bütün e, dinler, mesela inne hazeddin le yedhulu alâ mâ yedhulu aleyhi leylu ve nâr. Gecenin girdiği yere bu İslam girecek, gündüzün girdiği yere bu İslam girecek. E şimdi bütün bunlar kıyamete yakın konuşulanlar. Mesela insanların mükellefiyetleri, insanların işte yine bozulmaya başlaması, bütün dünya Müslüman olduktan sonra tekrar bozulmanın çabucak sirayet etmesi ve bu bozulmanın, yani şu var, insan nesli e, iradesiyle, hür iradesiyle hareket eden bizim gibi insanların üzerine kıyametin kopacağı kesin.
Ama burada bahsedilen hocam bir şey. Şimdi hocam şöyle şöyle bir problem var.
Dolayısıyla dünya robotlara teslim olmayacak.
Ama robottan bahsetmedim ben.
Ha yok, yapay zekada da irade, ama yapay zekada da irade yok ki.
Ben şu yapay zeka, ama şöyle bir şey var hocam. Şimdi bakın. Bildiğimiz bildiğimiz insana, bildiğimiz insana bir şekilde çip veyahut da benzeri onu daha üstün kılacak herhangi bir e, hani dijital bir müdahalede bulunduğu zaman, şimdi ben öyle bir şey taktım ki kendime çip, diyelim ki yedi tane dil biliyorum.
Yapay zekada irade var mı? Evet.
Bir şeye baktığım zaman uzağı daha rahat görüyorum. Şimdi bir anda üstün insanlarla insanlar olmaya başladı. Şimdi robotlardan bahsetmiyorum. Benim söylemek istediğim o yol.
Yani robotlar robotlar hizmette kullanılırlar, çok iş yaptırabilirler.
Yani
Fakat yani insanlığın yerini robotlar alacak veya bu gördüğümüz son nesil, bu, bu laf e, mübalağa olarak addedilebilir. İlmi bir veriye dayanmıyor. Çünkü mükellefiyet iradeye bağlıdır. Allah Teala özgür irade, iradeyi cüz'iye vermiştir. Bu iradeyi cüz'iye vermediği veya irade-i cüz'iyesine ipotek konulan, irade-i cüz'iyesi tuşlarla değiştirilen veyahut da işte çipler takılıp da o çiplere komut verilerek katil yaptırılan, zina yaptırılan bir nesil Allah'ın e, mesul tutacağı bir insanlıktan çıkar. Bu da e, yani kıyamete kadar olacaklarla ilgili ayetlerde olsun, hadislerde olsun, yani vahiylerin tümünde gördüğümüz gibi yaratan da bilmeyecek de kim bilecek? Ben bu teknolojinin bir zaman e, daha ilerleyeceğini, e, çok daha değişik şeyler belki olabileceğini, fakat bunun ne hikmetse Allah Teala'nın murad ettiği bir zamanda hangi sebeple yapacağını bilemiyorum. Birden de istop edeceğini düşünüyorum.
çökeceğini söylüyor.
Birden çökecek.
Evet. Hocam, evet.
Çünkü neden? Şimdi Yecüc Mecüc zaten ilkel bir kavim. Gelecek oktan bahsediliyor, şeyden bahsediliyor. Şimdi oklarla bilmem nelerle insanlar ölecek. Şimdi bu insanların e, bu Yecüc Mecüc'ün e, oklarına karşı hiçbir teknolojisi yok da bütün milleti yiyip bitiriyorlar. Koca İsa Aleyhisselam bütün ümmetine beraber sahih hadiste Tur Dağı'na kaçır ümmetini diyor. Yani bunlar dağın arkasından çıkmış.
Elinde oktan başka bir şeysi olmayan bir kavimler, ne kadar da kalabalık olursa olsun bir atom bombasılık canı var. Veyahut da bir şu, şu andaki teknolojiyle bile hemen imha edilebilir. Yani şu andaki devletlerin gücüyle. E şimdi bu hadisleri nereye koyacağız? Ondan sonra yine hadis-i şeriflerde mesela Deccal hadisinde Mehdi'nin ordusunun Armageddon sonrası, Armageddon'u Müslümanlar kazanacak biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Ha, orayı da iyi belirlemedik yani. Daha Armageddon'a Armageddon'a giremedik.
Altını çizelim onu. Tabii.
Armageddon'u Hazreti Mehdi ve ordusu kazanacak. Şimdi ben Mehdi konusuna niye ikide bir götürüyorsun derler. Armageddon'u anlatmamız için Armageddon'da Müslümanların komutanı kim sorarım ben de. Sen bana cevap ver. Armageddon'da İslam ordusunun komutanı kim? Bu bütün hadislerle sabittir ki Kudüs'teki Mescid-i Aksa'daki hilafetin başında olan o zamanki Hazreti Mehdi olduğu kesin. Bütün hadisler buraya geliyor. E şimdi o zaman da e, kılıçlarını diyor zeytin ağaçlarına takmışlar. Mesela Roma fethi. Şimdi Roma'nın hazinesi çıkarılacak. Şimdi bu Roma fethi hatta şeyi bile anlatıyor. E, gondollarla gezilen neydi o? E, işte Roma'ya yakın. E, bütün araları su Venedik.
Venedik'te.
Venedik'i hadis-i şerif aynen tavsiye ediyor. E bu hadislerin bunu mürekkep ne diyeyim sana e, tahlilini yaptırsak, bu el yazmaların mürekkep e, testini yaptırsak, efendim bin iki yüz sene, bin iki yüz elli seneye kadar, bin iki yüz elli bin üç yüz seneye kadar e, mürekkebi e, tespitte çıkacak. O kadar eski bunlar. Bunları biz yeni mi çıkartıyoruz? Yani Venedik'in tarifini yapıyor. Bir tarafı karada diyor. Bir şehir var diyor. Bir tarafı denize bakıyor diyor. Buradan işte aralarından su şeyler geçiyor diyor. Sandallarla, sefinelerle diyor, geçiliyor diyor. Şimdi mesela buranın, e bu kondolarda buranın tekbirlerle yıkılacağını söylüyor.
Gondolları tarif ediyor.
Silahsız, savaşsız. Mesela onları beyan ederken mesela İta- şey tarafları Roma, İtalya tarafı zeytinlik. E, kat allaku suyufehum biz zeytün diyor. Kılıçlarını, ya şimdi hangi dönemden bahsediyoruz? Kim bilir ne kadar sonra. Kılıç diyor. Bakın dikkat edin, kılıcın ne işi var? Yani şu andaki Roma, Roma'ya sen kılıçla gidersen senin ne hükmün var ya?
Tabii teknolojik olarak da neyi söylediğini de bilmiyoruz aslında. Kılıcın nasıl kullanıldığı, ne olduğu.
Ya ama diyor zeytin ağacını, ama şu var bakın. Ta, hadislerde şimdi kelime ve tabirler çok önemlidir. Zeytin ağacına asmışlar diyor. Kılıçlarını zeytin ağaçlarına takmışlar, asmışlar diyor.
Hocam biraz resmi yine öne sarıp bir şey soracağım size.
Dolayısıyla şunu diyorum. Tek, benim kesin inancım, benim kesin inancım e, bu hadislerden de anladığım, anladığım e, bütün bunlar şu andaki teknolojinin bile, şu andaki ileriye belki daha artacak ama şu andaki teknolojinin bile hükümsüz Kalacağı
Çok geliyor soru çünkü. Olacağını söylüyoruz. Yani siz aslında büyük bir dünya savaşı olacak. Einstein dediği gibi artık artık taşla sopalara kalacak iş.
birbirini yiyecekler, bitirecekler artık.
O arada kılıç varsa var mı gibi anlıyorum ben bunu.
Ya zaten hadislerde kesin oktan, mızraktan, kılıçtan bahsediyor. Yani e, efendim Hazreti Fatih döneminde bile toplarla iş görülüyordu. Şu anda ne?
Yani o zaman şu, buradan bakın ilk defa belki Türkiye'de bu konuşuluyor.
Bunu
Hocam diyorsunuz ki bir dünya savaşı olacak ama bahsettiğimiz Armageddon değil. Bu dünya savaşında dünya...
onu ben yani onu ben üçüncü Dünya Savaşı çıkar çıkmazın hadislere dayanmadığı için Pasifik'te olan falan onlar sizin verilerin yok yok nerede olacak veya üçüncü Melhame-i Kübra'dan evvel yok yok ben şunu söyleyeyim.
Yok, Pasifik'ten bahsetmedim hocam. Bunu söylemediniz siz.
Melhame-i Kübra'nın ben size hadis-i şerife göre, sahih hadislere göre söylüyorum. Efendim e, her sancakta e, seksen sancak, her sancağın altında Arapça metinlerinde okuyabilirim. Her sancağın altında on iki bin kişi var.
Tabii.
Bu seksen sancak seksen ülke bayrağı demektir. Bunun da her birinin altında on iki bin nefer var diyor. Bütün bunları topladım. dokuz yüz altmış bin, dokuz yüz altmış bin kişilik bir orduyla Avrupa Birliği, Amerika o zamana kalır kalmaz bilmiyorum ama Avrupa'nın kalacağı kesin. Çünkü hadis-i şerif diyor ki, bakın Araplar çok az, Kudüs'e sığacak kadar. Ama sahih hadiste diyor ki, e, e,
Hocam yine benim dediğim gibi dünya nüfusu bayağı düşmüş olması lazım ki bir, yani seksen küsur ülkeden topladığımız bir milyon insan değil yani.
düşmüş olsa da, e tabi bak dokuz yüz altmış bindi çıkıyor.
Ha.
Zaten diyor ki innema heleketum errum eşeddün nas aleykum. Rumlar diyor. Tabi bu Rum deyince e, herhalde Rusya'da o, o ırk, Avrupa Birliği'de o ırk, şu anda Amerika'da.
Hocam o kadar çok soru geliyor ki yani e, acayip e, herkes diyor ki hiç böyle e, Cübbeli Hoca'yı diyor hiç bu konulara girerken görmedik.
Bakın Rumlar diyor.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ama ben öyle ne konulara girdim de benim kendi sohbetlerimde gir, girdim yani.
Tabii tabii. Yani bir de şöyle tabii bu kayıt dışı olduğu için program biraz kayıt dışı devam ediyoruz.
Benim şöyle, evet, ben şunu bir reklam yapayım.
Hocam bir soruya geleceğim. Heh.
Ee, benim YouTube sitemde kıyamet alametleriyle ilgili bölümüm var.
Evet.
Burada benim altmış yetmiş programım var.
Hocam doğru ama ben de izliyorum sizi.
Yok mesela do, yok tamam ama mesela dokuz e, konu sırf Deccal'la ilgili.
Ama bu bu perspektiften bakmıyorsunuz. O anlamda söyledim.
Çıkış yeri, şu anda yaşadığı, hangi adada olduğu, İspahan Yahudilerinde çıkacak, İran'dan çıkacak, yetmiş bin Yahudi ona da mesela.
Hocam
Ama şu andaki konuşma güncele uyar, uyarlanıyor.
güncel, çünkü biz günceli yakalamamız lazım ki daha iyi an, algılayalım.
Ha. Ama benim sit meraklı olanlar, kıyametin küçük alamet, orta alamet, büyük alamet.
Hocam güncel bir şey soracağım şimdi size.
Belki bunların toplamı yüzlerce saat, iki yüz üç yüz saat konuşmuşum ya.
Bana demişler ki Ertan abi diyor sen çok konuşurdun, ilk defa seni bastıran birisini görüyoruz.
Ya bir adam da ya olur mu sen?
Cübbeli Hoca'nın ellerinden öpüyoruz diye yazmış Gökmen.
Estağfurullah, sen biz sen bizi biz de sizden ilim almak istiyoruz.
Hocam şimdi bir
Bilgiler sizde de çok. Ama bunu mühim olan harmanlayıp e, e, yani
tabii farklı disiplinler bir ara gelince e, sonuca ulaşmak, yani aslında Daha yakın ve daha çözüme e, ulaşabilecek e, perspektifler yapıyoruz.
e, ulaşmak. İşte mesela Dabbetül Arz'ı daha yapmadık, yapacağız.
Yap.
Melheme-i Kübra'yı çok uzun yapacağım. Şimdi ben bu melhame hadislerini, o otuz kırk hadisi topladım.
Hocam şimdi bir
Sizden sebep çalıştım ama e, sizden sebep sizden sebep çalıştım ama e, şimdi bana da malzeme kaldı.
Ahit sandığını da konuşacağız. Merak etme, geliyor. Ö F K'ye söylüyorum.
Madem dedim bu kadar ha, şey, baktım kitaplara, bunu da önümüzdeki pazartesi falan e, sitemde güzel bir uzun üç saat sırf hadisler ışığı altında Melhame-i Kübra'yı yapacağım.
Tamam.
Sonra güneş batıdan doğması, sonra Dabbe kaldı. Ben on sene evvel yapmışım, bunlar eksik kalmış.
Ahit sandığı da kaldı bu arada.
Eksik e, yok, onları e, arada geçiriyorum da ana başlık.
Atlamamak lazım. Yok, geçiriyorsunuz da bunların hepsini bağladığınız zaman bir şey oluyor.
Ba zaten arada geçecek o da.
Hocam bir şey daha bağlayalım mı? Bakın şimdi o kadar çok soru geliyor ki.
Evet.
Şimdi insanlar bilhassa yani üç ülke.
Daha Melheme-i Kübra'ya hiç giremedik ha.
Bak başka bir yere geleceğim.
Daha hiç giremedik.
Oradan bağlayarak, çünkü filmi tekrar başa sardım.
Evet.
Yine buraya geleceğiz. Şimdi ya bir problem var. Herkes diyor ki bir an önce para kazanayım, bir an önce zengin olayım. Şimdi böyle bir akıl var. Elimizde de ne var? Ya diyorlar ki sevgili dostlar, belki çok karşınıza geliyor. Bugün baktım bir Bitcoin, bir Bitcoin üç yüz seksen bin T L olmuş. Hocam sorum şu.
Demin elli sekiz mi ne dediniz?
üç yüz, üç yüz elli sekiz bin lira olmuş hocam.
Ha, anladım.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Hocam şimdi bunlara hepsine e, kripto para diyorlar. Currency yatırımlar bunlar. Yani biz şimdi herhangi bir şekilde karşılığı olmayan, bunların hiçbir zaman karşılığı yok. Gerçi diyeceksiniz ki doların karşılığı var mı? Hiç değilse Bretton Woods Anlaşması'na kadar onun karşılığı altındı. Şimdi onun da karşılığı yok ama şimdi hiç bilmediğimiz sanal ortamda bir para kazanıp, yani hani diyorlar ki işte e, Bitcoin madenciliği yapacaksınız ama emek yok. Yani yalnızca bilgisayarı çalıştırdık, bir para kazandık. Bunu da bir varlık olarak kullanıyoruz. Hocam şimdi yani dinen bu e, hani günah mıdır değil midir? Bunu, bu soru çok geliyor. Onun için size bu soruyu söylemem lazım.
Şimdi e, anladım anladım.
Filmi başa sarıyorum. Niye? Onu da söyleyeyim hocam.
A, anladım.
Çünkü bunlar da aynı zamanda bahsettiğimiz, yani aslında Armageddon deyin, isterseniz kıyamet deyin, onların da küçük alametleri mi?
Ya kıyametin alametleri derken tabii ki e, üst akıl dediğinizin e, milletten parayı nasıl toplarım, altını nasıl toplarım e, mın yolları bunlar. Yani bunu zaten e, yine bir ticari sahikle veyahut da işte ben bütün milleti bir yere kanalize etmek, ondan sonra batırmak veyahut neyse e, bunu düşünüyorlardır bu adamlar. Yukarıdakilerin ben iyi niyetli olduğunu, insanlara işte para taşımasına lüzum kalmasın, işte dijital ortamda kolaylıkla harcasın, bozsun etsin, böyle bir fayda için yaptıklarını düşünmüyorum. Yani e, bu ulusalcılarla küreselcilerin e, çatışmalarının e, da kimin galip geleceğine e, işte kim galip gelirse artık o, o taraf güçlü olacak. E, belki de burada yani bu paralar birden bir sabah kalkacaksın batıl olacak, karşılığı çıkmayacak. E, yani artık hangi taraf orada savaşı kazanır veya bunlar bir yere kadar hedeflediler. O hedeften sonra e, arayın da bulun nerede bulursanız diyecekler. Yani bu de böyle bir durum var.
Çok güzel.
Ama e, şimdi din, yani İslamiyet mesela e, mal olarak görülen şeylerde işte elle tutulan, gözle görülen, te temas edilen, değilen, alınan, satılan e, şeyler mal olarak e, bakılıyor. Fakat e, sonradan tabii e, İbn Abidin gibi Hanefi fakihleri vesaire fukaha e, zam böyle illa elle tutulan, gözle görülenin dışında e, el mal ma yutemevvelu bihi diye bir kaide gelişmiş. E, nedir? Mal, e, insanların mal ve değer olarak baktıkları, değerli olarak saydıkları şey. Esasen kağıt para da İslam'a göre para değil. Yani Allah e, madenlerden altınla gümüşü para olarak halk etmiştir. Altın ve gümüşü. Bunun dışında e, Allah indinde yani yaratılış olarak, para olarak hiçbir şey yaratmamıştır. Zümrüt de para olarak yaratılmamıştır. Yakut da, pırlanta da para olarak yaratılmamıştır. E sen şimdi efendim e, e, şu kadar bir pırlanta yüzlerce kilo altından fazla değeri var. Aslında değeri yok Allah'ın indinde veyahut da kulun indinde kıymet olarak ama sen ona o değeri vermişse, insanlar onu o şeyle alıyor, satıyorsa burada da hani onun tabii yine bir elle tutulur tarafı var. Ama sonra İslam fıkıhçıları şunu demişler. Şimdi mesela telif ücretleri alıyor. Telif. E şimdi telif bir hak. Bu telif bir hak. Ama elle tutulan, gözle görülen e, bir şey değil.
Ama oluşturulmuş bir şey var yine hocam.
İşte, ha işte, olu, işte oluşturulmuşa mal işte tamam ama oluştu işte işte şu var.
Yani çünkü yani bir müzikten telif alabilirsiniz, bir resimden telif
Eskiden elle tutulan, gözle görülen mantığı vardı. Ama sonraki fıkıhçılar burada değer olarak bir değeri varsa bunun, mal olarak bakılıyorsa buna, buna kabul etmişler. İşte efendim marka, işte logo, bilmem ne. Bunlar mesela tamam e, bir şey olarak alınan, satılan, yenilen, içilen bir şey değil ama bir değeri var. Şimdi bu noktadan dolayı biz e, Bitcoin'lere e, efendim Bitcoin'lerin kripto kri, kripto paralara e, yani biz e, bunlar e, günahtır veyahut da bunlar para değildir, bunların değeri yoktur e, şeklinde bir yorum yapamayız.
kripto paraların hepsi. dört bin tane var hocam bu arada.
Bunun değerini e, piyasalar belirliyorsa, bu piyasalarda bunun bir değer atfediliyorsa bunun değeri var. Bunu o noktadan günah sevap diye bakamayız. Ama burada ne var? Aldatma, aldanma, aldatma yönünden bakabiliriz. Öbür türlü o noktaya bakarsak, yani bunu görmüyorum, etmiyorum, oradan dijitalden gidiyor geliyor. Şu anda birçok işlem e, dijital olarak görülüyor. E, yani o bakımdan kağıtın da şu anda iptal olduğu deseler, kağıdın da para değeri yok yani şey olarak.
E, bu noktayı e, yani biz İslami açıdan bu noktada bu görülmüyor, edilmiyor, tutulmuyor, öyle bir şeyler para değeri yoktur. Böyle bir şey diyemeyiz. Yani onu dediğimiz zaman birçok mahsurlar doğar. E, elle tutulmayan, göze görünmeyen, alınıp satılmayan her şeye sıkıntı girer.
Ama ben sizden şunu anladım.
Ama şu var.
İslam, evet.
Devlet, İslam şunu der. Arkasında devlet yok. Şimdi biz e, fetva heyetleri, e, İsmail Ağa'da olsun, diğer hoca efendilerden, işte Diyanet'ten de bu şekilde herhalde görüş beyan edilmiş. Hoca efendiler takip ediyorlar. Ben etmemiştim, edememiştim. E, şu anda arkasında bir devlet olup da bu devlet bu paraya, buna ben güvence veriyorum. E, bu benim korumamdadır, güvencem altındadır. İşte efendim T L'nin güvencesi Türkiye Cumhuriyeti, işte doların güvencesi bilmem Amerika. Ha, e, bu noktada bir devlet olmadığı için, karşında bir muhatap belli olmadığı için, efendim yarın bir gün e, kapandı gitti, kimin olduğu da belli değildi zaten, batıl oldu dendiği zaman nereye dava edeceğim, nereden hakkımı isteyeceğim diye bir müessese karşılığında olmadığı için şu anda biz fıkhi yönden bu noktadan caiz değil diyoruz.
Dikkat etmek lazım diyorsunuz.
Yok yani caiz olmaması değer mesela, mesela şimdi Türk devleti de herhalde kendi kripto parasını basacağına dair veyahut da basmakla olmuyorsa da işte neyse sunacağına dair bakanlık, Maliye Bakanlığı'ndan geçen ben bir haberlerde bunları teftişe aldık.
Evet. Evet. Şu anda haber.
Teftişe aldık ve e, bizim de böyle bir şeyimiz, birimimiz çıkacak gibi bir şey anladım yani oradan dinlediğim habere göre.
Evet.
E demek ki şimdi e, Türkiye Cumhuriyeti dese ki efendim benim de kripto param şudur dese ve işte ha Türkiye Cumhuriyeti bunu dese o zaman ha o zaman bir devlet bunu sahiplendiği zaman bizim buradaki sorunumuz arkasında devlet ve muhatap olmaması, biri parasını istediği zaman nereden talep edeceğini bulamaması, bilememesi.
Ama devlet var arkasında. Tabii. Onun bir karşılığı veyahut da evet.
Çünkü şu anda devri daim ediyor ama yarın yok siz hiçbirinizin bende parası, site kapandı, <laughs> site kapandı. Nereye gideceksin, kime gideceksin yani?
Yani tabii orada blockchain sistemi var, herkes biliyor filan ama ben hep şunu söylüyorum. Bir karanlık dünya beklentisi. Yani aslında aynı zamanda hani her şeyi sıfırlama diye baktığımız Great Reset diye bir operasyonda neyin ne olacağını ve biraz önce çok güzel söylediniz. Hangi gücün nasıl kullanacağı bilmiyoruz.
Bir de şimdi Kur'an diyor ki la tekülü emmâlekum beynekum bil batıl. Batıl yollarla birbirinizin malını yemeyin diyor.
Çok güzel.
Şimdi batıl, ha batıl demek boş, hani arkası yani de şey yok, ne onun adı, desteği yok, arkası yok.
Bunu sormak istedim aslında hocam. Bunu söyleyin bana. Böyle gelin diyor ya. <laughs>
E dolu batıl. E, batıl yollarla birbirinizin malını yemeyin buyuruyor. E şimdi bu ayet muhaciyesinde arkasında muhatabı, mesulü, mükellefi bilinmeyen bir noktada buna fetva verirsen, e, bu millet zavallı aldanırsa, aldatılırsa e, buna fetva veren de mesul. E, yani bu bu mesuliyete de kimse giremez yani şu an için.
Hocam biraz sorulara da cevap vermenizi istiyorum. Çok tabii söylersiniz, bilmem dersiniz.
Ben her soruya cevap bilmem. Bilmediğime bilmem derim.
Ben sizi tanıdığım için.
Evet.
Şimdi safran bozan başı bozuk diye bir arkadaşımız demiş ki Bazı kaynaklarda insanların altın çağa gireceğini ile ilgili bilgilendiren hadisler ve e, var mıdır diyor. Bu altın çağ nedir hocam? Var mıdır böyle bir altın çağ diyor.
Var.
Evet.
Kıyamete yakın e, hadis-i şeriflerde e, efendim kimsenin öyle bir zaman gelecek kimse hasta olmayacak. Ömürlerin çok uzayacağı. Ondan sonra mahsullerin şey değil, hormonludan bahsetmiyoruz. Efendim e, deve kadar, koca deve kadar nar vesaire. Ana bir de şu var. Şimdi bir de hormonu basıyorsun. Hakikaten acayip acayip meyve, meyveler, sebzeler çıkıyor. Öyle bir şey yok. Çok doğal vaziyette. Yani dünya kıyamet kopmadan o ilk Adem Aleyhisselam'ın indiğindeki e, eksisiz, acısız, e, tatlı bir dönem kısa da olsa yaşayacağını hadis-i şeriflerde görüyoruz.
Bu kaç yıl hocam? Kaç yıl? E, hiç
E,